Arkadaşlar sitelerden hemen bir firma var. Optikçi, eczacılar için özel proje yapıyor. Beyefendi hemen şimdi bize ürünler hakkında bilgi verecek. Merhaba.
Merhaba.
Evet, hemen anlatalım.
Biz optik ve eczane anahtar teslim mağaza yapıyoruz. Sadece işimiz mobilya değil, ayrıyeten inşaat ve reklam alanlarında, tasarımlarında yapıyoruz.
Tasarımını da yapıyorsunuz, her şeyini yapıyorsunuz. Güzel.
Anahtar teslim müşterilerimize sunuyoruz.
En çok hangi modeller ve hangi ürünler gidiyor? Ben şöyle göstereyim isterseniz birkaç tane.
Modellerimiz müşteri isteğine göre değişiyor.
Bu şekilde şöyle açık camlar. Şu tarafta şeyli gördüm galiba. Yarı değerli taşlı mı?
Yeni modelimiz kumaşlı.
Bu kumaş mı?
Evet.
Uzaktan bakınca agat taşı gibi görünüyor desen olarak.
Lightbox veya gergi tavan diyorlar.
Güzel.
Standlarımızın arkasında onları kullanıyoruz artık.
Neler soruyorlar müşterilerin çok sizlere?
Fiyat.
Başka?
Fiyattan başka hiçbir şey sormuyorlar. Çünkü fiyatlar gerçekten aldı başını gitti.
Şöyle olsun böyle olsun diyorlar.
İşçilikler, malzemeler yüksek olduğu için bir çekince ve en çok sordukları yer orası.
Anladım. Peki teşekkür ederiz. Başarılar dileriz.
Ben teşekkür ederim abicim.